Ne bu ha bu oğlan yiyebildi ne de ha bu kız. Bir habbe tuz kıyamattı sanki.
Hadi kız, takadan tuz helvasını al da gel.
Bir de kırmızı biber getir.
Bak o ahırın damındaki sırıkları da açtırek mi açtırek deme ha. Ötemin hepsini senden alırım.
İyi, başımıza çöksün eylese bana ne ki?
Ulan çökerse çöksün. Sen de kurtulursun, ben de kurtulurum.
Hani oğlunuz da gelecekti. Niye gelmedi?
Kaynanası köfteyle basalı etmiş. Oraya gitti.
Belli başlı bir kat örtülerini de yaparsınlar, el içerlerine sersinler bari.
Aman ana, gelecek hallarını mı koydun ki? Ben olsam ben de gelmezdim.
Farsız farsız konuşma ola sende. Kaderin kötü olursa bedeninden düşen böyle çat diye yüreğini yarar işte. Beyanam rahmetlik derdi de inanmazdım. Dost kazan kızım dost. Düşman için hiç gayret etme. Onu sen doğurursun satan derdi. Nur içinde yat şeyle.
Aman ne diyeceksin Arvat? Herkes şey olsun da evinde olsun. Sana ne gereği var?
Vallahi ben bu oğlan vermeden hiçbir mahal anlamadım. Allah Allah ki sonunu hayır getirir. Kurban oldum melekim.
Ana! Heyce bacının kızı niye sağ diyor?
Ne diyormuş hayır mı?
Aşatma teyze anamın selamı var. Bizim kapıda konuşanla işaret dökeceğim. Aç işi yoksa kendine gelsin dedi.
Oy ne bileyim. Hiç de halım yok ama. Hele Hacı Vakkas dayının örtüsü mörtüsü serek de gelir inşallah. Kız Emne, Emne. O babana sor bana örtüsü neresi serekte?
Ahır damına seni.
Ana, beni yukarı dama serin ha.
Atın itin bokunu içesin sen şeyle. İki cara fazla içimdeyim, babanın yanında yatmıyorsun değil mi? Ola yavrum, benim yukarıda mı çıkacak halım mı var?
Niye? Kızın bedenine topu dedi. Baksana eşek kadar olmuş.
Maşallah dola çaya, ondan iflah olmuyor satan kız.
Of of. İyi ki bu ahırda mı var ha? Durma güzel durma, doldur destini. Kınalamış on parmağın üstünü. Adam olan akı selam vermez. Ah ha işte neydi o günler ya? He. Aç atma, aç atma. Kulağıma mı çakılmıyor ha? Gene nereye kayboldun? 23 senedir halım bu işte benim. Anam kardeşinin kızı deyin aldı. Cayır cayır ateşin içine attı. Aha bir gelin aldım. Bacımın kızı deyin. Allah yürek eyle 3 ay dirlik etmediler. Ne olurdu şimdi ben namaz kılarken namazlarımı serseydi, abdest alırken ırbığımdan su dökseydi, evin içinde keklik gibi sekiseydi, kötü mü olurdu? Aha bacıdan da olduk mu ha? Gerçi bacınla adam akıllı eline kına yakacak bir insan değildi. Ölü bizim. Allah rahmet eyleye. Hele öbür tabağımı getir. Bunda hiç tütün kalmamış.
Acı eksik iş ne var acı eksik iş.
Ha işte.
Beni bunlarla bok içinde var gidersin bir gün eze.
Ne diyor?
Nerede tabağın?
Sadırın altındaki tütün koyduğum kuşkananın içindeydi. Bir almadıysa. Ha işte.
Oy buralar ne tatlı file filesi hele kele. İçeriler aynı bir cehennem.
İyi. Sen de gel ayak ucuma gir öyleyse.
Be kudurdun öyleyse. Delik delik olmayan ha?
Ya o zaman git de içeride kavrul.
Kabileyin oğluna ise kızarlar gelmiş düğler ola. Hiç dışarıda gelecek kızarım kalmadı valla. Arleniyorum artık.
Peki hatun. Emrin olur senin. İki tane birden alıp sana.
Be bu an niyeti bozdun herif herhal sen.
Hüso, erzi kırı seni ha.
Bak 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 bak, uçağa bak nasıl diyor lan.
Hani oğlum ne uçağı la?
Ben bakmadan kendi baktı, kulağından kurşun attı, itler selasını verdi, pislikler namazını kıldı.
Hayır. İyi iyi sen görürsün oğlum.
Sabisi sabisi heliniz yollara.
Ola yavrum, daha patana patana. Karnınız ağrır tamam. Olmaz olmayan analarına şeyle. Doğurup doğurup böyle ortalığa sepliyorlar. Acı çağlarınıza mukayyet olun, ne var mukayyet olun.
Ana! Boyacı Hacı Ahmet'ten aradım ben bacı geldi.
Kız buyur edeydin içeri.
Ettim ettim kapının ırgında oturuyor, içeri girmiyor.
Ama eş kona yavrum eş kona. Ev evin tamam, girsene içeri.
Sebahınız hayır ola.
Hoş geldin, sefa gel. Şöyle yukarı buyur. Minder getir kızım bir bacının altına.
Yok vallahi hiç zahmet etme, böyle yerim iyi.
Bir eyle götün kuru yere geldi. Hadi kız, çepik minder getir.
İyi kızım, yüzün ay ola, temiz demişlere düşesin şeyle.
Cümlesini Cemi Muhammed ümmetinkini düşebele ki. Hadi kızım, kapımızın önünü süpür. Süllümün altındaki leğenin içindeki kara şorayı da bağın evindeki pücüğün önüne git de gel. Ne var ne yok, ne işiyorsunuz, nasılsınız?
Aman aşatma, hiç sorma. Bu 14 gündür ki tatlı pişirip acı yiyor. Kele bu Gülsüm'ün elinden şaştık, daralttık kaldık. Ne kızı veriyor, ne dürçüyü küstürüyor diyen hesap.
Vallahi ben daha dün neyin eşittim. Çok iyi etmişsin. Kaderisi olur inşallah. Kız mı ki yıkılmış evlerindir ha. Maşallah, subhanallah, ekmek tatlısı gibi kulunç, divan sinisi gibi gerdan. Hele bir kara suvak suvası, yıldır yıl, yağ döksen yalanır.
Eyle de ama elin gün içinde vah diken heyse, yoksa yok deseler bari. Biz de başımızın çaresine bakarız. Yoksa Hacı Ahmet'i bilirsin, hiç böyle şeyleri sevmez. Akşam o dedi, hele bir tavlamın kızın yanına git de ağızlarını yoklasınlar. Ne diyorlar deyin. Oncasını her vakit lafınızı eder, çok ekmeklerini yedim deyin.
Bir elbet kardeşim olsun. Ben dün Gülsüm'e de dedim. Aha ölü de sağ. Hiç durma ver deyin. Onun da yiyin gönlü var, adam bilmez mi? Kaynı bir tertip edecek Salih.
Bu nasıl iş anam? Herkes kendiyle evlat mı büyütmüş? Benim kaderim bu benim. Olmaz olan şeyle. Kara yazıyı kaslara vursan ağrır, mor yazıyı netmeli ola.
Ben sizin yerinizde olsam doğru babanın yanına giderim. Mübarek yanına çığırttırır, iki çift laf der, götü üstü oturur. Yoksa ondan hiç kimse kötülüğüyle baş edemez.
Bir aklının yaşayana, hele o gün mübarek bizim obuya bir narka takmaya gelmişti. Ben de kapının önünü süpürüyordum. O kahpe avratlı Hacı Ahmet nerelerde hele hiç görünmüyor dedim. Elbet bir işi düşer dedi. Ayan oldu zat. Hele ben kalkım, öyle yemem yok.
Hacı Ahmet'e selam söyle. Edemle hiç farkı yok. Çağlarımın başucunki yanında. Sen kayıtsız ol, bu iş olur.
Catlı! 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 Catlı var! Catlı var! Catlı var! Catlı! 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 Catlı var! Catlı var! Catlı var!
Oğlum ne kızarsın ya?
Lan ne kızarması la?
Kızaranın anası ölsü mü?
Niye anam ölüyor oğlum?
Buyur oğlum.
Ama 10 kuruş öden.
Edeyi ya, payan var mı?
Vay vay.
Eyvallah. Tamam.
Sıcak, sıcak. Elleri yakıyor, kolları kalkıyor. Sıcak, sıcak. Sıcak, sıcak. Elleri yakıyor, kolları kalkıyor. Sıcak, sıcak.
Allah ayran verene. Acık tane basmet veriyor. Baksana bizim küçük oğlana. Ben ev ekmeğini yemem deyin de peynir basıyor. Muhammed amca satıştan geldi mi ötekilerle bir hepsini veririm.
Olur teyze olur, hiç vermesen ne olur?
Sağ ol ayran.
Sıcak, sıcak. Elleri yakıyor, kolları kalkıyor. Sıcak, sıcak.
Bir kurban verene acı üç tane basmet bana ver de Mustafa emminden tükenden al parasını emi çan.
Olur teyze.
Kimin oğlusun ana ayran sen?
Edenin oğlu Muhammed'in oğlu.
İyi çan, ömürlü olasın, tuttuğun işte hayır göresin inşallah.
Amin teyze amin. Sıcak, sıcak. Elleri yakıyor, kolları yakıyor. Sıcak, sıcak.
Daim olsun ağam, daim olsun. Konya'da vurundum yavrum ben bu külahı. Yüksek kapılarda yavrum okudum ilahı. Sizin kapıya da koydum bizim silahı. Arkadaşım tek taş Bekir, ben size geldim. Yahu ben size geldim. Ben bu ilahiyi yavrum kendim yazarım. Yüksek kapılarda yavrum okurum geçerim. Elim uğurludur yavrum mendil sererim. Arkadaşım yedi bela, ben size geldim. Yahu ben size geldim.
Hamişim ver bari lan.
Hamişini mi yedik oğlum?
Bak askeriye pulu kabul etmem ha.
Anamın kazanından kopardım, daha ne istiyorsun lan?
Hamişim borca olur mu ya? Ver şunu.
Al zaten ama hamişim kalmadı.
Hadi oyna.
Sebil, sebil, sebil. İçen bilir. Buz gibi buz. Sebil, sebil. Oğlum hepinize yeter, durun lan.
Gitmeyin ya.
Sebil, sebil. İçen bilir. Buz gibi buz. Sebil, sebil.
Abi bana yok mu?
Dur oğlum, bardak boşalsın da.
Aa var ya.
Oğlum o hacının bardağı, hacının. Hadi lan, ne içer misin ya? Sebil, sebil. Sebil, sebil.
Acı bayatım abi hele.
Benim ya Cüneyt ağa, ne olur senin?
Ölmüşlerin canı da ha.
Şifa olsun Cüneyt ağa. Sebil, sebil, sebil. İçen bilir. Buz gibi buz. La yürü git işine ya. Öksüzsün de insana kıymıyor kıymıyor değil.
Öksüz olmasam işi canlar. Erken zaman ama yoksa gidelim hadi.
İstediğin yere gidelim lan. Nereye diyorsan oraya gitmeyenin.
Oğlum göçemde kama bıçağı var ha.
Ne olursa olsun burası birliği değil, müthiş de horoz gibi.
Hey! Arif doğru geliyor. Abo! Vallahi sabah okulda hepimizin canına sıçtı.
Sen ye işte Arif doğruya şükret oğlum. Yoksa kimse alamaz lan ama seni elimden.
Seni bu şeyle kovmam oğlum.
Oğlum neyinizi bölüşemiyorsunuz lan?
Ne diyeceksin ablam, sen karışma hele ya.
Lan nasıl karışmam? İkiniz de aptal mısınız?
Apam ne işliyorsun?
Nişanlının köynağını işliyor. İşeceğim oğlum, görmüyor musun?
La oğlum hacı Allah sana Teksas'ı nerede? Sabah geri getirin ha, vallahi okuyayım da bitir.
Oğlum acı parana kıy da sen al sen. Beleşçilik etme.
Ya oğlum ben de sivik biriktiriyorum. Hadi vallahi ver, ben de sana onu veririm. Hadi hadi la.
Yok olmaz.
Allah sen bugün Mustafa aranızda ne vardı le?
La ne bileyim bak anası ölsün kimseye eline.
Bir ayıp ediyorsun apam. Hangi neyin dedim bu zamana kadar senin?
Ne bileyim oğlum. Sonra kızın babasının kulağına gider de vallahi kızı okuldan alır ha.
Yok yok der miyim hiç? Ne oldu lan anlat sen, ne oldu?
La ben hani bizim sınıfta şu Necla var ya.
He.
Postacının kızı. Ona mektup yazdım. Romanın içine koydum verdim. O da bana romanı geri verirken bana yazdığı mektubu roman içinden düşürmedi.
Ala ha, kimse gördüm ya la.
Kimse yoktu işte. Bir tek bu Mustafa vardı. O da kız takip ediyormuş, o gördü.
Bey, o da Necla şeylese amin zoruna gitti.
Ne derse etsin bana ki.
Ne yazmış ya la mektuba?
Bilme lan. La o da beni seviyor ama işte babasından yiyin korkuyor.
Abo vallahi babası duysa sen de onu da vura vur öldür yemin ediyorum.
Firi, firi, teneyle, parayla, eski naylon ayakkabıyla, firi, firikçi, teneyle, parayla, eski naylon ayakkabıyla, firikçi. Ammi firin bardağını kaç kuruşa veriyor?
Birli buçukluk.
Vasıtayı ikisini bile buçuklu veriyor.
La git de ondan al la o zaman. O geçen senenin ikinin yarısı.
Firikçi.
Ana! Kız ana sağdım tamam. Peki Ferik mı kız?
Ula yavrum param var ki.
Niye? Camı sandıktaki gulbetlerin içinde yok mu ya?
Baban satıştan gelene kadar bok mu yiyeceksin?
Seninle alam kız ana ne var? Yiyin gönlüm üstü.
Yavrum kış gözü karanlık derler. Daha zemheri bile girmeden çuvalın beli kırıldı.
Eye, tanrı seni. Hezevenleri hezeninde paranı harcıyorsunuz, çaya ne tebedi? Oğlum uşağı taman yavrum, bir yeri şişer.
Küçük kuşkunayla al eyleyse. Ondan da sebe hayran aldıydım. Bir tüsü da durla barı.
Kimin anası da böyle tatlı ya? Ambi kaçlı verin?
Birli buçuklu.
Vakasta ikili verin.
La bayakki de aynı lafı etti. Git ondan al o zaman. Geçen senenin darısı o diyorum size. Aa bu birim. Aa bu da buçuğum. Bu sefer fazla vereyim hadi sana. Hadi yürü. Yürü lan. Firikçi. Firik. Firik. Teneyle. Parayla. Eski naylon ayakkabıyla. Firik. Firik. Teneyle, parayla, eski naylon ayakkabıyla. Firikçi.
Çağının adını da koydular ula.
Mehmetcan.
Mehmet Mehmet öte canını alıyor yaşa.
O da işin asortük tarafı işte. Güya babanın adını koydular.
To Hacı Mehmet ne kadar şişti ula.
Dişi kilitleniyor yazık. Kendi çağlarına beyle etmediydi.
Torun yiyin tatlı olur ana.
Keloğlan aşısı bile gidek mi? Başından yürek yiğinimiş.
Niye ne oldu ki her şeye hayır mı?
Bir kaç aydır doktor doktor geziyor tamam.
Aman evleri yiyin hep de. Bazı ofurdur öyle kulağı asma bir şey yokturdur. Benim halım yok. Siz giderseniz gidin. Benden de çok selam söyleyin.
Ben nereye gideyim ağam yalnız başıma? Hamama deli gelmiş gibi.
O kadar işler geldi geçti başımdan. Daha bir gün eşikliğimi atlamış kul değil. Eli el yur, el de döner yüz yur. Savaş git şuradan. Aşıden bir adam. Canını almış. Öldüğünden belli bilirim ben onu.
Bazı beyle avratlanırsınız uşağım. İnşallah sen bir yere gidek dersin ha. Ben gideyim de bir tevi telti yedim.
Aslan oğlan. Acı ne var şu ekmekçi dükkanından bütün ekmek al da gel. Yiyin gevrenden alma anayra. Dişi mi var ki satan? Emi çam.
Peki Arze deze. Aha şu çente meyve koyayım da geleyim. Çarşıdan bir şey istiyorsan oraya kadar da giderim ha senin için.
Ey çam. Ömürlü olasın, büyük mekteplerde okuyasın, büyük adamlar olasın şeyle. Kimin olsun sen anayra?
Anteplioğlu, Terzi Ali'nin oğlu.
Be maşallah bizim saniyenin mi? Anana çok çok selam söyle. İş yoksa gelsin de oturak. İki çift laf ederik bari.
Peki deze, baş üstüne.
Vaktin hayır ola Arze bacı.
Hoş geldin, sefa geldin. Ev yakında buyur.
Evin şen ola, güle güle oturasın.
Be nasıl kele? Tanıyamıyorum ha uşak. Gözüme bir hal oldu böyle. Sesinden aldım ha. Nereye gidiyorsun öyle sabah sabah hayır mı?
Ben de bir soluk bacım Zöhre'gile gidiyorum. Baksana, oğlanın gerertisini geri salmışlar. Akşamdan beri marakımdan çatlayacağım aynı.
Be bu nasıl iş anam? İp ipe gelmiş, ip doğurmaya gelmiş diyen hesabı. Elin gün içinde ayıp değil mi? Derdi neymiş la şarmıtanın?
Sen ne diyorsun Karze bacı? Öte pazara kalan gideceğiz. Satan avradın cücülemesi de bir hal vardı. Kız biti göze görükümlü, oğlan da acıkardın. Olduğu günden beri bastığı yerden boğazlıyordu.
Ama olanca mesarif araya gidip işkart kazık oldu desene.
Sen de yabancı değilsin. Çarşıda öteberi kabayı oraya çektiler. Ammiyoğlu dendi peki.